Evladına de ki oğlum biz bu sene bu işletmeden 150 bin lira atıyorum, 100 bin lira para kazandık. Kazandığımız paranın 50 bin lirası işletmenin işte giderine gitti. Kaldı bize 50 bin lira. 25-25 bölüşsen oğlundan ne olacak? Oğluna da arada bir elektrik parasını, su parasını ödettirsen, o da hayata alışmaya başlasa ne olur? Bir bu şekilde yol gösterseniz ne olur? Sadece lafla, sadece lafla şunu demeyin babalar. Ben senin için yapıyorum. Buraları ben ne için yaptım? Bütün her şeyleri yaptım da gitti başka yerde maaşlı çalışmaya başladı benim evladım diyen evlada baba sormamıştır. Ne istiyorsun oğlum sen diye. Baba teşvik etmemiştir. Gelsin orada çalışsın, işletmede çalışsın, işletmede iş yapsın diye. Oğluna güvenmemiştir. Oğlunun değişiklik yapmak istediği, kendi fikrinden, kendi aklından değişiklik yapmak istediği herhangi bir konuda ona destek vermemiştir. Hatta ve hatta azarlamıştır onu. Eminim. Eminim bunu yapmıştır. Bakın bizim milletçe en büyük hatalarımızdan bir tanesi şu. Ben şunu hiç söylemek istemiyorum ama yine de muhabbetin gidişatına göre konuşacağım. Avrupa'da 50-55 yaşına gelmiş bir birey, yani anne baba yaptıkları işletmelerde, mesela hayvancılıktan bahsediyoruz. Yaptıkları hayvancılık işinden bütün işletmeyi komple yetişmiş evlatlarına devrediyorlar. Adam eşini alıyor ve dünya turuna çıkıyor veya tatile gidiyor. Tamamen her şeyi, bütün işletmedeki bütün kararları, bütün yapması gereken bankadaki hesapları, girdileri, çıktıları evlatlarına devrediyor. Evlatlarına devredip gidiyor. Çünkü evlatlarına sadece ağızdan değil, sadece lafla değil, kalben güveniyor. Biz de öyle yapalım arkadaşlar. Babalar, anneler bir yaşa geldikten sonra hepimiz yoruluyoruz. Yorulduğumuz halde hala ezile ezile bu işi yapmayalım. Evladınız işletmede bir yenilik. Ya ben çok iyi biliyorum. Adamın 100 baş hayvanı var, hala el makinesiyle tıkı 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 hayvan sağıyor. Evladı diyor ki ya baba şuraya bir sağmane yapalım veya kilit arkası bir sağmane yapalım dediğinde babasının tepkisi şu oluyor. Ben öldükten sonra ne yaparsanız yapın. Ben yaşarken sarı kızım ben böyle bakarım. E sen şimdi bunu oğlun için yapmıyorsun. Sen bunu kendin için yapıyorsun ve oğlun hayatta senin umurunda değil. Beni bari başkalarını kandırma. Evlatlarınıza bu şekilde teşvik edin. Teşvik edin. Buralarda çalışması için, bu işi alabilmesi için, kavrayabilmesi için ufaklıktan beri buralarda dolaşan o evlatlarınıza artık güvenin ve işletmelerinizi yavaş yavaş karar verme statüsünde onları bırakın. Hatta bildiğiniz halde, bakın bildiğiniz halde yanlış yaptığını